Ya.
Bekletiyoruz son vakte kadar.
Öyle olurdu. Yarı ömründen sonra her gün ölüm darağacı tarafına bir ayak atmak gibi deşitli bir korku alıp, acayip bir şey ya. Aha bugün öleceğim. Aha 10 saat, 9 saat, 8 saat, 7 saat. Ne olurdu insan ya? Ankara'da böyle bir hadise oldu da. Bu keresteciler sitesinde fırına veriliyor. Tabii siz o tarihte çoğunuz belki bilmezsiniz ama 1982 ya 82 ya 83 tarihinde fırına kereste veriliyor. Şu anda nasıl bilmiyorum, o zaman öyle fırınlama yapılıyordu. O zaman Mecidiyeköy'de konuşuyorlardı onların akrabaları. Fırın otomatik ateşliyor. Yani insanlar gelmeden sistem ısınsın diye 1 saat, 2 saat bilmiyorum artık. Ondan insanlar gelmeden önce ateşliyor, fırın ısınıyor. Böyle bir sistem ve kutu gibi böyle kereste koyuyorlar, sürüyorlar. Patronlar herkes gittikten sonra çıraklar dükkanları temizliyor. Temizlerken tabii sönmüş yani fırın. Onunla şakalaşıyorlar, kapılarını kapatıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. O onu yerleştiriyor, bunu yerleştiriyor derken bir tanesini fırına atmışlar. Daha önce de yaptıkları gibi. Sonra giderken çıkarıyorlar. Hani böyle tabut gibi ya böyle. O zaman da ben çok iyi hatırlıyorum. Pilli şey çıkmıştı. Hesap makinesi ve şey çıkmıştı bir de saat. Tınk öterdi. Ondan sonra ışık yanardı. Çok acayibimize giderdi. Işıklı, lambalı saat derdik. Acayip. Basardık lamba iş yapardı böyle. Çok orijinaldi o tarihte. Yeni çıkmıştı. Çocuk da onlardan almış. Saati var. Şimdi tabut gibi böyle o saça kereste gibi bunu atıyorlar. Tabii daha önce de atmışlar, dün atmışlar, evvelsi gün ama çıkarken ne yapıyorlar? Açıyorlar. Şakalaşıyorlar ya çocuklar. Şakalaşıyorlar. Ondan sonra bunu atıyorlar. Fakat bunu unutuyorlar. Çok iyi hatırlıyorum. 13-14 yaşında bir delikanlı. Bunu atıyorlar gece. Fırın soğuk. Tamam. Fakat çekip gidiyorlar. Bu çocuk biliyor. Saat lamba yanıyor ya. Yakıyor. Keşke bu lambalı olmasaydı saati. Bakıyor. Tamam bunlar gitti. Gürültü yok. Beni unuttu. 13-14 yaşındaki çocuk 10 saat kaldı. 9 saat kaldı. 8. Yani ne zaman tutuşacağını biliyor. Ateşleme ne zaman olacağını biliyor fırının. Ölümüne her an adım adım giden bir insan.
Ne olur? Aha 5 saatim kaldı. Aha 4 saatim kaldı. Yanacak yani. Öyle yatıyorsun, kıpırdayamıyorsun fırında. Saate bakıyorsun. Kolay mı arkadaşlar ya? Evde tek kalamıyorsun ya. Yani canım sıkıldı değil mi? Yani bu misal verirken bile adamın canı sıkılıyor. Ondan sonra bir tanesi onlardan bir tanesi rüya görüyor. Çocuklardan. Rüyada yaptıklarını hatırlıyor, fırlıyor, ağlayarak babasını uyandırıyor. Böyle bir şey yaptık baba. Ateşlemesine bir saatten az kalmış. Şeyle yetişiyorlar, taksiyle. Daha ateşlememiş yani. Aç şey yapıyorlar. Adam çocuğu çıkartıyorlar. Ama dikkat edin, bir saat daha var yani ateşlemesine. Ama iş işten geçmiş. Çocuk 80 küsür yaşına hal almış. Bir gecede 10 küsür saatte tamamen biyolojik yapı, bütün hormonlar hepsi bir anda ne kadar hızlı çalışıyorsa 80 yaşındaki gibi bir ihtiyar halini alıyor.
Bütün saçları beyaz.
Saçları beyazlamış, saçları dökülmüş. Yani hemen 13 yaşında emekli yapmışlar. Onların yakınları gelmişti Mecidiyeköy'de de ondan biliyor. Çocuk bitmiş, 80 küsür yaşına halini almış. Yani her an böyle yarıdan sonra insan ölüme karşı gitseydi. Peki ölüm o kadar kötü mü? Hiç de öyle değil. Ama çocuk tabii bilmiyor.
Ama bilsek böyle yine de düşünemeyiz. Ne kadar ölümün güzelliğini bilsek de eceli bilsek rahat edemeyiz.
Bilse bile evet. Rahat edemez. Ne kadar bilirsen bil.
Ecelin gizli olması bile çok büyük nimet abi.
Çok büyük. Mesela eve giderken veya yarın bir parmağın kesilecek ya. Parmağın kesilecek o kadar. Bunu bilsen yarın 11'i 10 geçe. Yarın 11'i. Biz neredeyse 12 saat var. Şimdiden beri azap çekmeyecek misin? 12 saat önce veya bir hafta sonra olacak. Bir hafta sonra benim elim kesilecek. Giderken tuğla kafama düşecek. Değil mi? Ne kadar azap olurdu. Gaybi bilmek. Gaybi bilince ancak Allah ve Allah dostları geniş